Benim de. Herkesin ıslandı.
Eve gideceğiz de.
Oh. Biraz daha bağla.
Bu kaç?
5.
Ben soracağım, dur.
Bu kaç?
Tuncay ben soracağım. Bu kaç?
10.
Bildi.
Oha.
Bu kaç?
Oha, nasıl bildi?
2.
E yine bildi.
Yine bildi.
Yalan söylüyor Eymen ya.
<laughs>
Sıfırdı.
Bu kaç?
1.
Yine bildi ya.
Oğlum bu biliyor ya.
Hayır sıfırdı.
Oğlum bu görüyor ya.
Ya git. Hadi başlayalım hadi.
Tamam söyle.
Bu kaç?
0.
Yine bildi.
Nasıl biliyor ya?
Yumruk yapmıştım.
Oha be.
Eymen yalan söylüyorlar ya.
<laughs> Kur'an çarpsın bak.
Ya görüyorsun. Peki bunu da bilirsen bunu oyundan atacağız, bunu da bilirsen.
Biz ikimiz mi yalan söyleyeceğiz? Evet.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Bu kaç?
9.
Aha!
Oha.
Oha! Bu kadar da olmaz ha.
Oo. <laughs> Ya.
Atalım bunu oyundan. Bu hile yapıyor.
Bence de hile yapıyor.
Ya vallahi bak bakmıyor.
Tamam. Son bir şans. Bu kaç?
Söylemeyeceğim.
0.
Söylemeyeceğim.
Hayret bir şey biliyor ya. Oğlum Tuncay bu. Tamam hadi oynayın, hadi başlayın. Bu hile yapıyor.
Hayır hile yapmıyor Eymen.
Bence de hile yapıyor. Gel.
Yalan söylemişti yalan.
Oh.
Yalancının önde gideni baba.
Bu kim ya?
Sinek.
Ne oluyor lan? Ne içirdiler oğlum sana?
Baba.
70'li gibi.
Yürü git lan Tuncay, seninle konuşmuyor.
Baba sıfır yaptın sen.